Vatandaş kolay para kazanmanın yollarını o sektörde gördüler. Tarım alanlarına bungalov, kaçak bungalov veya villa yapmayalım diye. Ben bunu hep söyledim. Biz çiftçiler üretmezsek değil Türkiye, dünya aç kalır. Üretmediğimiz sürece biz ne kadar villa yapsak, ne kadar tank alsak, tüfek alsak, uçak yapsak biz gene batağın içindeyiz. Tarım alanlarını talan etmeyelim, imara açılmayan yerleri inşaatlara açmayalım diye hep söyledik, dilimizde tüy bitti. Gerekirse Fethiye Belediyesi, gerekirse Çevre Şehircilik Bakanlığı. Çünkü bunun şeyine indiğimiz zaman, biz çok dile getirdiğimiz zaman işte Çevre Şehircilik Bakanlığı Fethiye Belediyesi'ne atıyor. Fethiye Belediyesi Çevre Şehircilik Bakanlığı'na atıyor. Biz istiyoruz ki yani Muğla'daki ve Türkiye'deki bütün ziraat odaları olaraktan bu tür yerleri imara açarken bizlerden birer temsilci almalarını istiyoruz. Bizim de bir görüşümüzü almalarını istiyoruz. Ha tamam, il tarımdan veya ilçe tarımdan alıyor olabilirler. Ama biz de ziraat odasıyız. Çünkü biz toprakla, biz çiftçiyle her gün iç içeyiz. Çiftçinin bir de domates yirmi bin liradan yirmi beş bin liradan aşağı düştüğü zaman on bin liraya çiftçi önce bizi soruyor. Fethiye Ziraat Odası nerede diyor. Ne iş yapar? Aidat almaktan başka diyor. Ama yirmi beş, yirmi beş lirayken bizi sormuyorlar, ayrı dava. Türkiye'deki bütün ziraat odalarından birer yetkilinin görüşünü almalarını tavsiye ediyorum buradan. Bungalov ve villalara gelince vatandaş kolay para kazanmanın yollarını o sektörde gördüler, benim görüşüm. Biz de söyledik yani tarım alanlarına bungalov, kaçak bungalov veya villa yapmayalım diye. Ben bunun canlı örneklerini çok yaşarım çünkü Cuma pazarı, üretici pazarını biliyorsunuz. Arazilere denetime giderdim ben. Bize beyan etti ürünleri ekmişler mi ekmemişler mi, halden mi alıyorlar diye. Şimdi gittiğim zaman kontrol ettim seranın yerinde, örnek Çamköy'de yüzde elli apartmana verilmiş, beton olmuş, sera yok. E şimdi hurma dibine gidiyoruz. Hurma dibinden e, Cami Mahallesi'nden günlük başına doğru ovada en güzel Fethiye'nin verimli ovası. Orada en güzel yeşillik, soğanı marulu yetişir, en güzel çilek yetişir. E, adım attığın yer bungalov, e, şey nedir o e, villa. E şimdi tarım ne olacak? E zaten kırk altmış yaşından aşağı tarım yapan genç yok. E bu şekilde olduğu zaman bu tarım bitmiş oluyor. Tarım bittiği zaman ne olur? Üretim bitmiş olur. Üretim bittiği zaman ekonomi bitmiş olur. E ne olur o zaman? İleride biz evi, bir evimizin önüne, bahçesine bir iki ağaç portakal dikemediğimiz zaman, marul dikemediğimiz zaman, maydanoz dikemediğimiz zaman, iki kök domates dikemediğimiz zaman e, bu betonun, asfaltın, topun, tüfeğin yenmeyeceğini anladığımız zaman iş işten geçmiş olacak. Biz çiftçiler üretmezsek değil Türkiye, dünya aç kalır. Ben bunu hep söyledim.
Ve böyle devam etmek istiyorum. Ha şu da var. Şimdi e, şeylere de şimdi yorumlar gelecektir sizin bunu yayınladığınız zaman. Başkan senin önerin ne? Biz aç kalıyoruz. Tarımdan doymuyoruz diyecektir. Çiftçiler beni eleştirecektir. Bazı kesim, bu kesimdekiler eleştirsinler. Önemli değil. Ha onlara da hak veriyorum bir noktada yani. Çok değil ama planlı yapsınlar. Programlı yapsınlar. Tamam. Bir tane villa yapabilir, iki tane e, apart, e, e, bungalov yapabilir. Tamam ama izinini alsın, planlı yapsın. Gelişi güzel yapmasın. Yani üst üste bindirmesinler. Ya bu hem görüntü hem de bizim tarımın öldüsü toprak kaybı demek. Ha şimdi hükümet yetkilileri de yani üç dört sene bunu herkes serbest bıraktı. Herkes mantar gibi yaptı bunu. E şimdi kısıyorlar. E, turizm belgesi alırsan verirsen yüz bin lira onu yap. Ya bunu esnetecekler biliyoruz. Bunu bir şeyler verecekler yine devam edecek. Ama akıllı ve planlı bir şekilde bu arkadaşlarımıza çözüm bulmaları lazım. Yani bu kadar emek de boşa gitmemesi lazım. Ama en önemlisi tarım üretmek. Üretmediğimiz sürece biz ne kadar villa yapsak, ne kadar tank alsak, tüfek alsak, uçak yapsak biz gene batağın içindeyiz. Onun için ben çiftçilerime toprağına sahip olmalarını buradan tavsiye ediyorum. Ben her zaman yanlarındayım. Her zaman iç, işlerindeyim. Gece beşte halde desinler, haldeyim. Karanlıkta, donda, gece saat on ikide dondayız biz, don tutuyoruz, soba yakıyoruz, odunumuz yetmez desinler, ben oradayım. Ben çiftçilerimin arkasındayım. Çiftçilerim de ne olur toprağın e, hakkını versinler ve kıymetini bilsinler.